Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. ünitemizin 1 ve 2. konularının tekrarını edeceğiz. Şimdi başlayalım. Birazcık hatırlayalım. Biyoçeşitlilik neye denir diye bir soru yöneltmiştim. Ve şöyle bir şey konuşmuştuk birlikte. İki tane bahçe olduğunu düşünelim. Birisinde rengarenk çiçekler olsun, birisinde de sadece sarı laleler olsun, değil mi? Hangi bahçeye girerdiniz demiştik. Tabii ki rengarenk olan bahçeye gireriz öğretmenim diyenler olmuştu. Yo, ben tek renk seviyorum, sarı laleli bahçeye girerim diyenleriniz olmuştu. Daha sonra şöyle bir örnek vermiştik. Bir tane bahçede çeşit çeşit meyveler var. Elma var, mandalina var, muz var, çilek var, karpuz var, greyfurt var. Diğer bahçede ise sadece elma var demiştik. Hangisine girersiniz diye sormuştuk. Tabii ki bu kez de çok meyve olan bahçeye girmeyi istemiştiniz. Evet arkadaşlar, biyoçeşitlilik nedir sorusunun cevabı aslında bu hikayenin içerisinde gizli, değil mi? Doğayı da bir bahçeye benzetirsek eğer, içinde ne kadar fazla canlı varsa o kadar zengin olur, sağlıklı olur ve değerli olur, değil mi? Üstelik doğada canlılar birbiriyle beslenir. Bir döngü içerisinde, bir sistem içerisinde yer alıyoruz biz doğada. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler nelermiş? Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Su, sıcaklık, ışık, nem, toprak, hava, rüzgar, iklim, yeryüzü şekilleri ve canlıların birbiriyle ilişkileri. Belki suyu, sıcaklığı bunları şıklarda görürseniz bir test sorusuna işaretleyebilirsiniz ama yeryüzü şekilleri ve canlıların birbiriyle olan ilişkilerini sakın aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Habitat neye denir demiştik. Canlıların doğal olarak yaşayıp üreyebildikleri ortama ne diyorduk? Habitat diyorduk. Mesela çölde kim yaşardı? Tabii ki deve yaşardı. Pengueni çölde koysak yaşayabilir mi? Hayır, asla yaşayamaz. Onlarınki buzların arası, yani kuzey ülkeleri demiştik. Ve çeşitli ekosistemler vardı. Ekosisteme ne demiştik? Canlı ve cansız çevreden oluşan ortama ise ekosistem demiştik. Doğada su, kara, okyanus gibi ekosistemler vardı. Etkinlik 1'e baktığımızda kurak bölge canlılarını akrep, kaktüs, deve, buraya ne ekosistemi dedik? Çöl ekosistemi derken tuzlu su canlılarını koyduk. Deniz yıldızı, ahtapot, su yosunu, buraya da okyanus ekosistemi ortamı dedik. Yeşillik alan canlıları ise sincap, köknar ağacı, aslan, burası da orman ortamı yani orman ekosistemi idi.
Türkiye'de biyoçeşitlilik dedik. Türkiye'de biyoçeşitlilik arkadaşlar ülkemiz, cennet vatanımız çeşit çeşit bitkiler ve hayvanlarla donatılmış. Yani binlerce bitki, yüzlerce kuş, balık, memeli, sürüngen, on binlerce omurgasız canlı türünün yaşamasına olanak veren bir ülke içerisinde olduğumuzu söylemiştik. Yalnızca ülkemizde yaşayan bazı canlılar burada resimler içerisinde gösterilmiş. Antalya çiğdemi, İstanbul kardeleni, ters lale, çan çiçeği, Toros köknarı, Anadolu gladyolü, Kapadokya soğanı bunlar neydi? Sadece ülkemize özgü bitkilerdi. Ters lale nerede vardı? Bunu konuşmuştuk birlikte. Sadece Hakkari'nin dağlarında çıkan bir laleydi değil mi? Başka hiçbir yerde yoktu. Devam ediyoruz. Ülkemize özgü bazı hayvanlarda Van kedisi, Ankara kedisi, kangal köpeği, denizli horozu bunlar sadece ülkemize özgü hayvan çeşitlerinden demiştik. Peki ülkemizde nesli tükenme tehlikesi de olan bazı canlılar vardı. Bunlar nasıldı? Ne şartlar altındaydı? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Türkiye'de çevre kirliliği, avlanma, doğal alanların yok olması gibi sebeplerle canlı çeşitliliği giderek azalmıştı. Bunların tamamen yok olurken bazılarının nesilleri tehlike altındaydı. Biz de onları koruma altına alıyorduk. Nasıl? Avlanmayarak, onlara bir ortam yaratarak onları güvenli bir yaşam alanı içerisine alıyorduk. Bir de ülkemizde nesli tükenmiş bazı canlılar vardı. Bunlar test sorularında sık sık gelir arkadaşlar. Ülkemizde nesli tükenmiş ve dünyada nesli tükenmiş hayvanlar olarak ikiye ayırır ve sorar. Asya fili, Asya aslanı, Kafkas bizonu, hubara, Hazar kaplanı bunlar ülkemizde nesli tükenmiş bazı canlılardır. Peki dünyada nesli tükenmiş bazı canlılar kimlerdir? Dinozorlar, mamut, moa kuşu. Mamutu Buz Devri çizgi filmden hatırlarsınız. Bakın arkadaşlar oradan aklınıza gelsin. Dünyada nesli tükenmiş canlılardan bir tanesidir. Devam edelim. Şöyle 3 tane liste verilmişti bize. Ülkemizde nesli tükenmek üzere olan bitkiler. Çöven, İstanbul nazendesi, çan çiçeği, yabani siklamen, sığla ağacı, kardelen, göl soğanı, ters lale ve orkide. Ülkemizde nesli tükenmek üzere olan hayvanlar, kelaynaklar, Deniz kaplumbağaları, Akdeniz foku, alageyik, bozayı, karaca, keklik, telli turna, vaşak, çizgili sırtlan ve susamuru. Özellikle ülkemizde nesli tükenmek üzere olan hayvanları çok sık soruyorlar. Bunları bilmeliyiz. Dünyada nesli tükenmek üzere olan hayvanlar ise panda. Evet, bir koruma içerisine alındı. Kutup ayısı, karetta karettalar, Sumatra kaplanı, Meksika yunusu, gri balina ve vatoz balığı ise dünyada nesli tükenmek üzere olan hayvanlar içerisindendir. Biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlere bakacak olursak aşırı nüfus artışı ile başlayabiliriz. Aşırı nüfus artışı olduğu zaman doğal alanların yerleşim yeri açmak amacıyla bozulması canlıların yaşamını tehdit ediyor. Çevre kirliliği ise sanayi ve evsel atıkları, çevreye bilinçsizce bırakılması canlıların besinlerini ve yaşam alanlarını yok ediyor. İklim değişikliği ve sıcaklık artışına neden oluyor. Mesela aşırı çevre kirliliğinde toprağın etkilenmesini sağlamış olabilir miyiz biz etrafa çöp atarak? Evet, olabiliriz. Toprak aşındığı zaman ve zarar gördüğü zaman güzel bir şekilde ağaç yetiştiremeyecektir. Dolayısıyla bu hava kirliliğine sebep olacaktır, değil mi? Bunlar bir zincir gibi peş peşe birbirini aslında çağırıyor. Doğal kaynakların aşırı kullanımına gelecek olursak su gibi doğal kaynaklar sınırsız olmadığı için bilinçsizce kullandığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Biyoçeşitlilik tehdit edilmiş oluyor. Aşırı avlanma, özellikle av yasağı olan dönemlerde avlanan canlılar üreme dönemlerinde avlandıklarında nesilleri tükenmiş oluyor. Aşırı otlatma bitki örtüsünü bozuyor. Doğal afetler, mesela heyelan, deprem, sel gibi doğal afetler canlılara zarar veriyor. Zararlı kimyasal ilaçlar ve gübreler, bunlar da zararlı olduğu için bir türün yok olmasına bile sebep olabiliyor arkadaşlar. Toprağın yapısını bozarak ise orman ekosistemini yok etmiş olabiliyor. Biyoçeşitliliğin korunması için alınacak önlemler ise bir kere öncelikle insanlar bilinçlendirilmesi gerekiyor. Doğal yaşam alanlarına saygı duyularak koruma altına alınması gerekiyor. Milli parklar, doğal yaşam alanları bu şekilde arttırılması gerekiyor. Doğal su kaynaklarının kirlenmesinin önüne geçilmeli. Aşırı ve bilinçsiz avlanmanın önüne geçilmesi gerekiyor. Avlanma yasağı olduğu zaman neden olduğunu insanlara anlatmak gerekiyor. Daha sonra nesli tükenmekte olan canlıları koruma altına almak gerekiyor. Orman yangınlarına ve tahribatına karşı önlemler almak gerekiyor.
Evlerde kimyasal atıkları, kullanılan kimyasal atıkları doğaya doğrudan bırakmamamız gerekiyor ve çevre kirliliğine engel olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Tekrarımıza devam edecek olursak insan ve çevre konusundan tekrar edelim. Çevre neydi? Canlıların yaşamları boyunca barınıp yaşadıkları ortama ne diyorduk? Çevre diyorduk değil mi? Örneğin insanlar beslenmek için bitki, hayvan gibi canlılara ve yaşamak içinse hava, su ve toprağa ihtiyacı var. Yani canlı ve cansız ortama ihtiyacımız var. Yani hep beraber yaşadığımız ortak bir yaşam alanına ihtiyacımız var. Buraya da çevre diyoruz. Bizim yine kendi faaliyetlerimiz sonucunda bilinçsiz kullanımlarımız, çevreyi kirletmemiz, bunlar sonucunda çevre kirliliği meydana geliyor yine. Peki çevre kirliliği sorunları nelerdi? Su kirliliği, toprak kirliliği, hava kirliliği, ses kirliliği, ışık kirliliği ve nükleer kirliliklerdi. Şimdi etkinlik 12'ye bakacak olursak, ilk resimde su içtiği pet şişeyi denize atan Ozan, ikincisinde meyvenin kabuğunu yere atan Tuna, gereksiz yere korna çalan Emre, yerdeki çöpleri toplayan Mine. Bunlardan hangileri çevre kirliliğine sebep olabilir? Denize atan pet şişeyi tabii ki kirletmiş olur. Meyve kabuğunu yere atan tabii ki kirletmiş olur. Korna çalan ses kirliliği yapar, yine kirletmiş olur. Ama Mine kirletmemiş olur. Devam edelim. Bu etkinlikleri birlikte yapmıştık. Su kirliliği neydi arkadaşlar? Su kirliliği kendi doğal sularımızı bilinçsizce kirlettiğimiz zaman, mesela göllere, denizlere, okyanuslara kanalizasyon sularını ya da fabrika atıklarını, deterjan atıklarını, değil mi? Yanmış yağları attığımız zaman dolayısıyla bu doğal yaşamdaki sularımız kirlenmiş oluyor. Yani denizlerimiz, göllerimiz, okyanuslarımız, akarsularımız kirlenmiş oluyor. Yani su tahribatına yol açmış oluyoruz. Sularımız kirlendiğinde ise içinde çeşitli bakteri ve virüsler yaşıyor. Bunlardan dolayı da tifo, dizanteri, kolera, ishal gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. Ve bunun yanında suda yaşayan canlıların yaşam alanını kirletip onların yok olmalarına sebep olmuş oluyoruz. Bu da su ekosistemini bozmuş olduğumuz anlamına geliyor. Evet, su kirliliğinden sonra toprak kirliliği. Evet, toprak arkadaşlar üzerinde yaşadığımız alan, tarım ilaçları, kirli sular, toprağa atılan zararlı atıklar, doğal olmayan gübreler, atık piller, nükleer atıklar toprağı kirletiyor.
Organik atık dediğimiz canlı ölüleri ise yemek atıkları gibi maddeler toprakta mikroskobik canlılar yardımıyla toprağa karışırken ama attığımız plastikler, metaller, ondan sonra köpükler, deterjanlar bunlar çözülmüyor ve içine parçalanıp karışmıyor. Bunlar bilinçsizce toprağa bırakıldığı zaman toprak kirliliği oluşmuş oluyor. Hava kirliliği ise fosil yakıtların yanması sonucu fabrika ve evlerin bacalarında ve araba egzozlarından çıkan gazlar kullanılırken veya orman yangınlarının sonucu havaya karışan gazlar havayı kirletiyor arkadaşlar. Hava kirlendikçe bizim atmosferimiz yıpranıyor değil mi? Ve güneşten gelen zararlı ışınlar dünyaya girmeyi başarıyor. Bunda hava kirliliği ve zararlı gazların ve ışınların girmesiyle sera etkisi gözleniyor dünyada. Bu durumda dünyanın aşırı ısınması veya aşırı soğumasına sebep oluyor. Bilinçli olmalıyız bu konularda geleceğimiz için. Çevre kirliliğine karşı alınacak önlemler neler yapmalıyız? Bir kere en önce insanları çevreyi korumak için bilinçlendirmeliyiz, değil mi? Kanalizasyon ve şebeke arıtma tesisi kurulmalı. Atık sular arıtılmalı. Yani geri dönüşüm dediğimiz geri kazandırma yapılmalı. Daha sonra kullandığımız malzemeler geri dönüşen malzemeler olmalı. Ev ve fabrika bacalarına filtre takılmalı, bol bol ağaç dikilmeli, çevre korunmalı, tıbbi, kimyasal ve nükleer atıklar doğrudan doğaya atılmamalı. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı ve biyoçeşitlilik korunmalı. Evlerimizde de şu şekilde yapabiliriz. Plastikleri ayırabiliriz, cam şişeleri değerlendirebiliriz. Sonra atık yağlarımızı lavaboya dökmeyerek aslında sularımıza karışmasını engelleyebiliriz. Herkesin kendi arabası var mesela. Bunun yerine toplu taşıma ve bisiklet gibi araçlar kullanabiliriz. 6. ünitemizin ilk iki konusunu tekrar etmiş olduk. Biyoçeşitlilik nedir? Ülkemizde önemli bitkiler ve hayvanlar, yani sadece ülkemizde bulunan ve nesli tükenmekte olan canlılar, dünyada nesli tükenmekte olan canlılar, ülkemizde nesli tükenmiş olan canlılar, dünyada nesli tükenmiş olan canlılara örnek verdik. Bu canlılar çok önemli dedik. Testlerde, sınavlarda çıkabilir. Bunları iyi öğrenmemiz gerekiyor, tekrar etmemiz gerekiyor dedik. Çevre ve çevre kirliliklerinin özelliklerini öğrendik. Kaç çeşit çevre kirliliği var, bunlar hakkında konuştuk.
Bu da 6. ünitemizin tekrar videosu olarak karşınızda olmuş oldu. Bir dahaki videomuzda 5. sınıfın son ünitesi olan 7. üniteye geçmiş bulunacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.